Herkes hoş geldi. Çalışmamız Sesin İlmi olarak açılmıştı. Bu akşam üçüncü çalışmamız. İlk olarak Gülden arkadaşımızı dinleyeceğiz. Sonra herkes söz alacak. Güldencim.
Evet, Sesin İlmi 3. Yine her zaman olduğu gibi sadece burada görünen değil, çok daha yoğun bir enerjiyle bu çalışmada varız. Dünya anaya, dünya barışına ve şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyorum. Her nerede kim ne yaşıyorsa, özellikle şu dönemde kimin neye ihtiyacı varsa yine şifa duasını okuyup sultanlıkla devam edeceğim. Şifa duamız: yaradan ve yaşatan dünya, sana şükrettim. Sessiz ve sessizliği dürümleyen dünya. Yaşam için senleşen her diriye şükrettim. Senden, sistem ve nizamdan beklentim, ilmim ve hakikiyetimdir. Ben bana ait olan tüm yaşamlara hürmetliyim. Benim insana ka, ris, si, sa, hu, sika diyerek kattığım bilgi onu şifalandırır. Katmakta olduğum tüm bilgiler herkese şifa olsun. Okuyan ve okumayan tüm insanlığa şifa oldu. İşte bu. Sevgi sizi size kaynak yapan en yüksek kalemdir. Sistem sevgiden sonra gelir ve sizi korur. Kutsal yaşam sizin kaptanlığınızda oluşturulur ve katı yaşam sayfalamaları ile kontrol kurulur. Yeniden tüm mevcudata şifa oldu. Amin diyorum ve Sultanlık kitabımız sayfa 236. Hepimiz zemzem suyu alır, yüreğimizde bu suyu içeriz. Ses kodlarında bu su hakimdir. Saklı, tertipli kodlar da bu suyu içerler de gücü hak ederler. Sisteme ışık yaktığın zaman sevgi ve saygıyla bu yoğunluklara inilir. Bu yoğunluklarda her yan insan ışıklarla doludur. Her yan can derelerle doludur. Kim sisteme ışık yaktıysa buradandır. Kurtarılan ışıklar cevherleriyle buradadırlar. Kimi sayfa sayfa okunur kitap, kimi yolun huzurundan ışıyıp yaratılır cevher. Her ne olursa dini hakimlerce olur. Bilen de hakim olur, bilecek de hakim olur. Şimdiden sonra her yürek hakim olsun ki yeni bir din olmasın, iş budur. Neslimiz zaman ilmini iyi bilir. Her yer bu ilahi düzen kapılarıyla birleşik. Hani cevher vardı ya, bu cevheri ışık kaynaklarıyla birleştirip dilleyecek düzen kapıları vardı ya, ilmi hak olanlar da vardı ya, işte birleşen yürekler bu hakimlerle dinlendiler. Artık birleşenlerin diri yürekleri yücelerin ışık kaynaklarıyla bir oldu. Sınır aşıldığı zaman ayrılık biter. Amin. Sayfa 236 devamında var.
Şöyle alalım. Her şey, her şey tek şey, her şey tek şey, o tek, her şey tek şey, o tek şey insan ve insan ve insan tüm zamanlardaki cennet. İnsanlaştık, yarınlandık, halik olduk. İnsanlaştık, yarınlandık, halik olduk. Öz görevimizi yapmaktayız. Ve bizler dünya olup yaşamları yazmaktayız. Ve bizler dünya olup yaşamları yazmaktayız. Umutlarımızı asla kaybetmedik. Hep kelamla kodladık yaşamı. Hep kelamla kodladık yaşamı. Ve her din bilişin sahrasında tohumlandı. Her din bilişin sahrasında tohumlandı ve bir tek kaynak insan oldu. Kar, kara, kar, kara, kar, kar, ra, k, h, kar, k, h. Saha. İşte burada çalışmaktayız. Öz gerçekliğimizle buradayız. İstanbul bugün çok yoğun. İstanbul bugün çok yoğun. Işık, ışık, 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 ışık bugün. Ve biliyoruz ki İstanbul tüm yaşamlara şavktır. Hepimizin görevi insandır. Hepimiz insanız, hepimiz Kur'an'ız, hepimiz sahrayız. Ve biliyoruz ki her birimiz İstanbul bizim ve biliyoruz ki her birimiz İstanbul bizim yaşamımız. O yaşamda lekesiz kayıtlarla dillenen bilişimiz. Bugün her anda sesin ilmi eşyanın dili. Bugün her anda sesin ilmi eşyanın dili. Tüm insanlık bunu bilmeli. Bizler bitki, hayvan ve her yaşamı kodlamaya hazırız. Şükür ki, çok şükür işimiz bu ve biz bunu başardık. Amin. Şimdiden hepimizin yüreklerine sağlık.
Yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz. Evet, Aynur Hanım, sizden başlıyoruz.
İyi akşamlar tekrar. Ben Hacı Bektaş Veli Efendimiz'den kaç şey okuyacağım. <clears throat> Benim Kabe'm insandır. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Bilimle gidilmeyen yolu sonu yoktur. Biz dile ve söze bakmayız, öze ve hale bakarız. Dikkat et, lokma seni yemesin, sen lokmayı ye. Dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir. Dünyada ne varsa helal, haram, temiz ve pis hepsi din, İslam ile bilinir. Düşmanınızın dahi insan olduğunu unutmayınız. Düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. Hararet nardadır, sacda değildir. Keramet baştadır, tacda değildir. Her ne ararsan kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir. Her ne ararsan kendinde ara. Hiçbir milleti ve insanı ayıplamayınız. Her kişiyi 360 melek korur. Bunca melek arasında kendini yalnız sanıp edepsizlik edersin de sen kendin gibi kişi yanında edepsizlik etmezsin. Hani senin meleklere inandığın? İlim beşikte başlar, mezarda biter. İlimden gidilmeyen yolu sonu karanlıktır. İncinsen de incitme. İnsanın cemali sözünün güzelliğidir. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Yüreğinize sağlık. Evet. Ne kadar güzel söylemiş ta o zaman. Teşekkür ediyoruz.
Ya, evet.
Evet, gerçekten. Evet sevgili İpekçim.
Yüreğinize sağlık. Kalpler sevdalı, aşklar şifalı, gönüller vefalı. Birlik halinde, bir ve bütün halde, hepimiz el ele, kalp kalbe, göz göze. Dilleniriz neşeyle, huzurla, <clears throat> mutlulukla. Şifa oldu tüm dünyaya, mutluyuz, huzurluyuz. Hayvanlar mutlu, insanlar mutlu, bitki mutlu, tüm evren mutlu, huzurlu, keyifli, neşeli. Amin. Şükürler olsun. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Diğer İpek arkadaşımız.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de Sultan'ın kitabı sayfa 351'i açtım.
Birlik dili yüceliklerin diriliğiyle yol açar. Bu çalışmalar dünya ışıklarından birleşen diriliklerledir. Erin aklı haksa ışığın yağmurunda hakiki yücelikler eser ve huzuru dinler. Resmi yol akıldır. Hakkın hakikiyetindeki akıl. Bizim zaman sonsuzluğunda yarattıklarımız, ışık katlarındaki hakimlerin yarattıklarıyla birleşiktir. İsa'nın nefesiyle Musa'nın nefesi ışıdığında dereler dirilir ve huzur yaratırlar. Raya yaramayan ışıklar, raya yoğunlukla ışık olup yakınlaşanlar, bilginin dili olup yoğunlaştıklarında din daimiyetinde diri olurlar. Bütün türevlerin hakikiyetinde bütün yücelikler ışır. Biz İsa ya da Musa değerinde diri olanlar birleşir ve hakim oluruz. Önce cennet ışıklar yanar, sonra toprak ışır. Biz ilmi, dili diri olanlarla ışır. Sistemden sisteme ışık yakan düzen kuranlar, birleşik kapılardan geçtiklerinde dinden ışık alıp dirilirler. Yolun huzurunda yoğun birleşik kayıtlar olur. Bütünlüğün türevleriyle bu yarımlar dillenir. Her birimizde diri yücelikler ışır ve sevginin dili yücelir. 19 Şubat 2025 Çarşamba, Sesin İlmi 3 çalışmamız. İyi, kötü, doğru, yanlışın ötesinde insan olmalı, insanlık hak edilmeli en yenide, bir tekte, bir ömürde ve her şeyde. Çok şükür biz bunu başardık, ol dedik, oldu birlikte, şimdi bu. Teşekkür ediyorum. Hepimizin yüreğine sağlık.
Yüreğine sağlık İpek'ciğim. Teşekkür ediyoruz. Evet, şifa etsin.
Ben teşekkür
Yüreklerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. 310. sayfa Sultanlık kitabı. Birlik diliyle dillenebilmek kolay değildir. Birlik dilinde ışık olabilmek zordur. Ama bugün bu mümkün haldedir. Namaza duranların, Turanların ışığında olmaları mümkündür de yoğun olup kodlarıyla ışımaları yine zordur. Sistem için çalışanların tabiata ışık vermeleri ile gür hakikiyet yaratılır. Burak dil, yeni dillerde ışık aramakta. Burak düzenin dili olduğundan onun sonsuzluğunda kemal ışık oluşurken din tabiri dil tabiriyle olabildiğince cevher yaratmakta. Bu tabiat daimiyetinde nefes, ışık, yol ve sonsuz kaynak her yürek için güçtür. Bizler tabiata yol olmak üzere buradayız. Birlik dirliği ile birleştik ve buradayız. Zaman sır derelere akarken yine topraklar yaratılmaktadır.
İşe başlandı. İş bitti ve zaman sonsuz düzeni kurdu. Ayrı dönemler kendi tabiatında yarım olanlardan biri oldu ve son olarak ışık kimsenin bilmediği bir güçle düzeni kurdu. İşler tamam oldu. Bu kadar okuyorum. Birliğin diliyle, ışıkla öz görevdeyiz. İnsan tekliğiyle cennette. Her birimiz dünyada kelam eder. Karla sahada, İstanbul kodlamada, gücüyle huzurda. Bisui'nin insan sevginin gücüyle her anda. Teşekkür ediyorum.
Amin Kifayetçim, yüreğine sağlık. Muharrem hoş geldin, seni dinliyoruz.
Hoş bulduk cümlemizi. Sultanlık kitabı 271. sayfa. <clears throat> Kütle yaratımında önemli olan son turdur. Dünya üstün düzlemler kurdu. Bu düzlemlerin en güçlüsü Atatürk Türkiye'sidir. Bugün dünyanın tarihini incelediğinizde göreceksiniz ki Türkiye'nin tohum katları, genetik tarihsel yazımları diğer ulusların yazımlarından çok daha gür ve huzur yaratım safhatları çok daha hakikidir. Ortak dirlikler çok fazladır. Burada bu dönem çalışması dünyanın teknolojisinde önem taşıyan bir kültürün öz görevidir. Öz görev dünya dili ile dinlenmektir, dinlenebilmektir. Herkes kendi kontrolünde görev alır ve o görevi yapar. Ama Türkiye toplumu kendi kontrolünü en güçlü düzenlerle kurmak üzere birleşimler sağladı. ATI yazılımlarında bu görev birleşmeleri çok daha güçlü ve hakikidir. Dünyanın tabiatı, dünyanın toplantıları ile kodlar yazar ve o kodları devrelerine takdim eder. Eğer ki bu aşamalarda düzen kurulmazsa ışık söner. Düzen kurulduğunda ise ışık güçlenir. Bu kadar okuyacağım.
Bir de bugünü için şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugün havaya düşen ilk cemre günü. Yuvamıza huzur, tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne ve içinde bulunan tüm canlılara şifa, bolluk, bereketin tüm insanların yüreklerine sevgi, barış, kardeşliklerine akmasına niyet ediyorum ve oldu. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Yüreğine sağlık Muharrem. Amin diyorum ben de. Evet, o zaman sıra bana geldi sanırım. Ben de 327'yi açtım arkadaşlar. Bugün rahi yaratımında da ışıklar yanacak. Turgat diri kapılar, Turgat ışıklarla dinlenecek. Bugüne kadar Efelerin hepsi sistem işini hep kendileri için yaptılar. Ama bugün onlar da başarılı çalışmalarını başarılı koyuluklara ışıkla dinletecekler. Raka sesleşmek üzere sınır tanımadan indi. O dahi yarımların tabiatına kat kat olup inenlerdendir. Şimdilik sistem dili ile yol açmakta ama safir ışık da indi ve indikten sonra tartısını çıkarıp her yüreği tartmak istemektedir. Evet, değişik bir bölüm geldi. Kodlar, hiç bilmediğim kodlar var burada. İlk defa görüyorum. Rahi, Turgat gibi. Demek ki farklı bir yoğunlukta, farklı bir bütünlükle bir sesleşme var diye düşünüyorum. Safir ışık da aynı şekilde çok duymadığım bir kelime. Evet, burada biz ne yapmaya çalışıyoruz? Kodlarla seslenmekteyiz. Kodlar yaşamın ilmi, kodlar dediğimiz yaşamın ilmek ilmek örgülenen yarınları. Sesin ilmiyle çalışmaktayız. Bu ses eşyanın dili demiştik.
Hatta dünya dili diye de dillendi. Bu dilde kontrol var. Bu dilde tartısız bir has ışık var. Biz kimseyi tartmıyoruz. Sadece burada yaptığımız bir ses veriyoruz. Merkez kapıyı açıyoruz ve tüm zamanlara sesleniyoruz. Bu seste sevgi var. Bu seste dünya toprağına katmak istediğimiz tohumlarımız var. İşte bu sesle birlikte dillenebilecek, bu tınıyla hak edecek olan dostlarımızı da sesleşmek üzere bekliyoruz. Onlar da tınıyla sesleştikçe bir tek olup kelamla dilleniyoruz. Bu dinleniş Allah'ın kelamı, yani yarınların örgülenişi olmakta. Temizlik yaptık, ikmal tamamlattık. Yarınlarda cennet olsun diye. Bugün Ömer Hayyam'ı okuyordum. Semerkant diye bir kitap, Amin Maalouf'un. Orada şöyle demiş: kalk hadi, ebediyen uyuyacağız zaten. Tabii onu yazdığı dönemde uyuyacağımızı düşünmüş olabilir. Ama biz diyoruz ki herkes mezarlarından kalktı. Mezar bir sınırdı ama insan sonsuzlaştı. Çünkü insan artık ilim yapıyor. Artı ve eksiği kendi sesiyle bütünleyip, kodlayıp sonsuzlaşıyor. İşte artık mezarlar boşaldı, uyuyanlar uyandı, ölüler dirildi. Süper insanlık realitesi ölüleri dirilten bir mekteptir. Bu mektepte hepimiz görev almaktayız ve burada da kendi yoğunluğumuzdan öz görev taşımaktayız. Nesillerimizle sesleşmekteyiz. Birin ışığında bütüne hizmet etmekteyiz. Türkiye çalışmaları diye bilinen yoğunluktayız. Hepinize burada olduğumuz için şükrediyorum ve şifa diliyorum. Yeni dönem açıldı biliyorsunuz. Yeni dönem adıyla açıldı. Yeni dönemde de çalışmalarımız daha güçlü olarak devam edecek. Buna inanıyorum ve ol diyorum ben. Gülden arkadaşım da.
Amin. Sultanlık kitabımız sayfa 296. Saygıyla ve sesle çalışmalar yapılırken bu tür çalışmalarda yoğunluk hep vardır. Bu tür çalışmaların kontrolü her dümenin kontrolünden güçlüdür. Çünkü bütün temiz dirilikler bu çalışmalara dahil olabilirler. Dünyanın yarımlarından bütünlenen ışıklar bütün yolları kontrol ederek ışık sayfalarındaki yollara kontrollü şekilde geçebilirler. Dava iştir. Davayı açtığınız zaman davanın her kademesinde ekip kurulur. Bütün kütle bu davanın aşıkı olur ve son ruhların başarısı için çalışır. Dava açıldıktan sonra o dava kapatılamaz. Hepimizin sayıp sevdiği güç düzenin gücüdür. Bu gücün safahatlarında yoğunluk oldukça dirilik yaratılır ve dirilik arttıkça ışık olan cümleler diri yüceliklerde biz olur. İşin bu olduğu kesindir. İş yarımın yarattığıdır. Her yarım diri olarak iş yapar. Zarar görmeden yapılan her çalışmada ağır olan güç yarımları temizlenir, bütünlenir ki bunu biz zeka düzeyimizle anlayabiliriz. Eve gelip de evde kendi yolunu bulan her yüce, ben bana geçtim der. Ben kemal olup güçlendim ve zaman sessizliğine geçip gürleştim der. İş budur. İş sayfa sayfa yazıldığında her güçlük aşılır. Bütünlüğün yücelikleri Tanrı kapılarında yetkin olan başarılı çalışmalar yaparlar. İş ilimdir ve iş ismini dahi bilmediğimiz zor yollardan geçerek kontrol kurmak isteyen görevlilerimizin yaptığıdır. İş İslam'dır ama iman eden İslam'dır. Ve işin en güçlüsü sonsuzluğun tohumlarını yeşertebilecek ışığı yakmaktır. İşten söz ederken tartının hafiflediğinden ya da ağırlığından da söz etmemiz gerekir. Eğer tartı ağırsa iş hak edildiğince yapılmaktadır ama tartı hafifse ışık yanar ama iş başarısı hak edilmediğinden sorumluluk ağırdır. Büyük güçlükleri aşarak ışık alıp ışık yapmak üzere dünya planına inen dünyalıların tabiatta birçok görevleri olduğu mutlaka anlaşılmalıdır. Tabiatın ışık ilmini bilmeye ve ilmin İslam'a ışık yapmasını sağlamaya gerek görüldüğünde her yürek dünyanın tabiatına inen cemlerden biri olur. Onun yüceliklerden gelişinin en önemli nedeni din yarımlarını birleştirmektir diye devam ediyor ama güzel bölüm. Evet. Hepimizin yolu, hepimizin dili, süper insanlık realitesi meclisimizle birliktedir. Bizler zamanın kapıları, zamanın sahralarında çalışmaktayız ve kaynak ışıklarımızla bütüne hizmetteyiz ve her ilmin kalemindeyiz. Her ilmin kalemindeyiz. Her ilmin kalemindeyiz.
Her ilmin kalemindeyiz. Halit, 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 Halit bin Velid. <clears throat> Halit bin Velid, Halit bin Velid de bizimle birlikte şu anda. Ve ses verir. Sesin ilmi, sesin ilmi eşyanın dili. Hepsi bir tekte. Hepsi bir tekte. O teklik, o teklik tüm yaşamlar, o teklik tüm yaşamlarda. Aha geldik, buradayız dedik. İlimle geldik, ilme geldik. İlimle de çalışmaktayız. İlimle de çalışmaktayız her anda. Halid bin Velid de bizimle birlikte. İnsanlığın ilmi ve yarınlar hak edildi. Hak edilen insanlıktı. İnsanlık, hak edilen insanlıktı. İnsanlık kodları yarını hak etti ve her birimiz tüm yaşamlar olarak birlikteyiz, bir tekteyiz. Her birimiz bedenlerine vardı, hak olduk ve hak ettik. Bugün karın şarkısını okumaktayız. O karda ve o sahralarda tüm insanlık var. Dünya nedir diye sordular. Dünya nedir diye sordular. Eşyadır dedik. Dünya nedir diye sordular. Eşyadır dedik. Eşya tohum mudur dediler. Eşya neden tohumdur dediler. Mutlaktır dedik. Ve eşya tekliğin kapısıdır. Ve eşya neden tekliğin kapısıdır diye sordular. Ve biz de dedik ki kelamdır.
Bizler bu yoğunlukta mutluyuz ve bu yoğunlukta dünyanın kulluğu yapılmaktadır. Her şey çok güçlü çalışmamızda ve her birimizin umutları var. Şükür ki, şükür ki mutluyuz. Şükür ki mutluyuz. Çok mutluyuz. Ol dedik, kodladık, kokladık. Ol dedik, kodladık, kokladık yine bu akşamki çalışmamızda. Çok şükür. Ve son kelamlarımızda dağlar ve taşlar denir ya. Dağlar ve taşlar denir ya. Son kelamlarımızda Kur'an-ı Kerim'de dağlar ve taşlar denir ya. İşte eşya. Eşyanın dilini soranlara Kur'an-ı Kerim'den Haşr suresi, İsra suresini söyleyebiliriz ve eşyanın dilini dillendiren hutut kuşunu da ilave ederiz. Şimdilik çok şükür diyorum.